Selamun Aleyküm, hayırlı günler, hayırlı işler, sağlıklı günler diliyorum. Rabbim sağlığınızı daim eylesin inşallah. Arkadaşlar, geçen gün keten tohumuyla ilgili bir video hazırladım ve size sundum. Keten tohumu diz ağrılarına, diz kireçlemesine ve dizdeki sıvıların nasıl giderilmesine yardımcı olduğunu söyledim. Ama keten tohumunun mucizesi bununla da bitmiyor. Keten tohumu deyip geçmemeliyiz. Keten tohumunun başka mucizeleri de vardır. Başka etkileri de vardır sağlık üzerinde. Bunu es geçmeyelim. Bunu es geçmeyelim. Evet, sağlığınız için biz yine bir keten tohumuyla karşınızdayım. Şimdi Ebu Bekir Razi büyük bir tıp adamıdır. Yani hemen hemen İbn Sina seviyesinde bir ehli hikmettir. Evet. Ebu Bekir Razi tıp üzerinde çok tavsiyeleri var, kitapları vardır ve tıp öğrencileri, tıp fakülteleri bunların şeyden çok istifade ediyor, kitaplarından istifade ediyorlar. Genellikle Avrupa'da bunların görüşleri çok beğeniliyor. Evet. İşte tıp açısından görüşleri en çok beğenilen zatlardan biri de Ebu Bekir Razi yıllar önce önermiş. Böbrek taşlarını tıkır tıkır nasıl kırdığı, nasıl döküldüğünü, vücuda magnezyum yükleyip böbrekleri harıl harıl nasıl çalıştırdığını bize yıllar önce söylüyor. Ve bugünkü ehli tıplar da ondan yararlanıyor ve hayret ediyorlar. Arkadaşlar, böbrek taşı böbreklerde biriken mineraller ve tuzların sertleşmesiyle oluşuyor. Bu durum şiddetli ağrıya neden oluyor ve idrar yolunda tıkanıklık yapabiliyor. Magnezyum açısından zengin gıdalar tüketmek ve yeterli su içmek böbrek taşı oluşumunu önlemeye yardımcı oluyor.
Bu süreçte geleneksel tıbbın önemli isimlerinden biri olan Ebu Bekir Razi'nin reçetesindeki mucize besinden yararlanmak böbrek taşı sorunun rahatlatmasına yardımcı oluyor. Peki hangi gıda böbrek taşı sürecinden tüketilmelidir? Keten tohumundan bulunan omega 3 yağ asitleri böbreklerin iltihaplanmasını önlüyor ve böbrek hastalıklarına karşı koruyucu bir etki gösteriyor. Bu yağ asitleri böbreklerdeki kan dolaşımını iyileştiriyor ve böbreklerin optimal işlevini sürdürmesine yardımcı oluyor. Neymiş bu? Keten tohumu. Keten tohumu deyip geçmeyin. Evet. Keten tohumu lignanlar adı verilen bitki bazlı östrojenler içeriyor. Liganlar böbreklerin hormonal dengesini korumaya yardımcı oluyor. Bu da özellikle kadınlarda böbrek fonksiyonlarını destekliyor. Evet. Kadınlardan daha fazla böbrek fonksiyonları destekliyor. Keten tohumu. Ayrıca keten tohumundaki antioksidanlar ise serbest radikallerin neden olduğu hücre hasarını önlüyor. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Keten tohumu antioksidanlar ise serbest radikallerin neden olduğu hücre hasarını önlüyor. Bu sayede böbreklerin uzun vadede sağlıklı kalmasında katkıda bulunuyor. Evet. Böbrek taşlarına etki ediyor. Keten tohumu. Evet. Böbrek taşları böbreklerde sertleşmiş mineraller ve tuz birikintileridir. Bu süreç oldukça ağrılı geçiyor. Keten tohumunun böbrek taşlarına karşı nasıl faydalı olabileceği içeriğindeki bazı bileşenlerin bu taşların oluşumunu önleyici özelliklere sahip olmasıyla ilgili keten tohumu zengin bir magnezyum kaynağıdır. Zengin bir magnezyum kaynağıdır.
Neymiş? Keten tohumu. Magnezyum böbrek taşlarının oluşumunu engellemede önemli bir rol oynuyor. Magnezyum idrarda kalsiyum oksalat taşların oluşumunu azaltıyor. Bu da taş oluşum riskini düşürüyor. Keten tohumu. Keten tohumu. Evet. Keten tohumunun diüretik özellikleri de böbrek taşlarına karşı koruyucu oluyor. Diüretik özellikler vücuttan su atılımını artırıyor ve idrar yolu aracılığıyla böbreklerdeki mineraller birikintilerini temizlemesine ne oluyor? Yardımcı oluyor. Evet. Düzenli olarak keten tohumu tüketmek böbreklerde taş oluşumuna neden olabilecek minerallerin birikimini önlüyor. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Düzenli olarak keten tohumu tüketmek böbreklerde taş oluşumuna neden olabilecek minerallerin birikimini önlüyor. Evet. Keten tohumu idrarın pH seviyesini dengelemeye destek oluyor. Keten tohumu, tekrar ediyorum, idrarın pH seviyesini dengelemeye destek oluyor. İdrarın pH seviyesi böbrek taşlarının oluşumunda kritik bir rol oynuyor. İdrarın asidik bir yapıya sahip olması böbrek taşlarının oluşum riskini artırabilir. Keten tohumu idrarı daha alakalı hale getirerek ne yapıyor? Bu riski azaltıyor. Evet. Yani keten tohumu deyip geçmeyin. Keten tohumunu böbrek sağlığı için kullanmak isteyen kişiler tohumları çeşitli şekillerde diyetlerine dahil edebilirler. Keten tohumu yoğurt, smoothie, salata ve çorbalara eklenerek tüketilebilir. Arkadaşlar, keten tohumunu gösteriyorum size. Keten tohumu budur. Fırıncılar da bazen kullanıyorlar. Ekmeğe sürüyorlar. Fırıncılar.
Simitlere, simitlerin üstüne serpiyorlar. Çok farklı bir lezzet de yemeğe veriyor. Evet. Keten tohumu sağlık yararlarını tam olarak elde etmek için tohumların öğütülmüş formda kullanılması önerilir. Evet. Tekrar ediyorum. Keten tohumunun sağlık yararlarını tam olarak elde etmek için tohumları böyle oturmuş formda, havanda veyahut işte şey, değişik makinelerde geçirirseniz daha fazla etki gösterir. Arkadaşlar, keten tohumu başka hastalıklara da faydası vardır. Yani keten tohumu neredeyse çörek otuyla eşdeğerdedir. Yani çörek otundan bulunan faydaların sayısı kadar keten tohumunda da vardır. Evet. Öğütüp yoğurda karıştırarak yiyebilirsiniz. Çayını kullanabilirsiniz. Yağını kullanabilirsiniz. Ama en sağlıklı, en etkili şekli öğütülerek kullanmaktır. Öğütün, şey gibi öğütün, yani un gibi. Un gibi yoğurda da katabilirsiniz. Ekmeklere, pastalara, balın içine döküp yiyebilirsiniz. Yani bugün programımız şey olduğu için, böbrek olduğu için sadece böbrek için faydalarını ben söylüyorum. Aslında böbrek dışında da sağlıkta çok şey vardır, yani çok yararı vardır. Mesela bağırsaklar için, akciğer için, kolesterol için, idrar sökütücü bir nimettir. İdrarda da çok faydası vardır. Mesela sık sık idrara çıkanlar keten tohumundan faydalanabilirler.
Bunun dışında mesela sabahleyin öğütülüp pekmeze katıldığı zaman soğuğa karşı büyük bir kalkandır. Tohumu, keten tohumu yani neticede neticesi bunu söylüyorum arkadaşlar. Keten tohumunu böbrek sağlığı için kullanmak isteyen kişiler tohumları çeşitli şekillerde diyetlerine dahil edebilerek keten tohumu yoğurt, salata ve çorbalara eklenerek tüketebilirler. Evet. En iyi şekli de öğütülerek. Öğütülerek. Ufak el değirmenleri var. Onlardan öğütebilirsiniz. Havanda öğütebilirsiniz. Ve afiyetle tüketebilirsiniz. Şimdiden diyorum ki sağlıklıca kalın. Evinizde keten tohumu eksik olmasın. Hadi sağ olun, var olun. Allah razı olsun.